Arkadaşlar, saçlarınız kuru, yıpranmış ve zor taranıyorsa sizin için harika bir çözümle geldim bugün. Pratik evde saç bakım önerisi. Ne yapacaksınız? Saçlarınızı şampuanla yıkadıktan sonra, sadece şampuanla yıkadıktan sonra saçlarınızı duruluyorsunuz. Kuruttuktan sonra tekrardan uçlarınızı ıslatıp, ılık suyla ıslatıp bolca bir krem veya saç maskesi sürüyorsunuz. Ve sonrasında bütün saç uçlarınızı bir poşetin içerisine koyup yapabildiğiniz kadarıyla uzunca tutmaya başlıyorsunuz. Tamam mı? Çünkü saç neme ihtiyaç duyuyor. Normal şartlarda saç kremleri ve maskeleri ben 10-15 dakika kadar saçta bekletilmesini tavsiye ediyorum. Fakat ne kadar çok içinde durmasını fırsat verirseniz o kadar çok iyi olur. Ben şöyle bir pratik bir çözümle geldim sizin için. Saçlarınızı poşetin içerisinde kancalı tokayla fix ediyorum ve çok yoğun olduğum için gün içerisinde bile yanımda gezmesine izin veriyorum. Sonrasındaki olan muhteşem, yumuşacık, kolay taranan saçlara kavuşuyorum ve inanılmaz beni mutlu ediyor bu yöntem. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalın. Bye.